Şu anda içerisinde bulunmuş olduğumuz müze Tarihi Kentler Birliği tarafından e, yaşayan müze ödülü almış bir müze. Dünyada ilk ve tek fıstık müzesi. Burada Gaziantep fıstığının dünyaya ve Türkiye'de tanıtımını yapmaya çalışıyoruz. Gelen ziyaretçilerimize Antep fıstığının yetiştirmekten kullanım alanlarına kadar her şeyi e, açıklamalı bir şekilde anlatıyoruz. Şöyle, dünya genelinde on yedi çeşit Antep fıstığı yetiştirilmekte. Müzemizde on çeşidini sergiliyoruz ve şehrimizde de on çeşit Antep fıstığı yetiştirilmektedir. İnsanların ilgisi şöyle anlatayım. iki bin on sekiz yılının Eylül ayında açılan müzemize yaklaşık beş yıllık süreçte yüz seksen bin ziyaretçi aldık. İlgi gayet güzel. Aslında en çok merak edilen konu Antep fıstığının nasıl yetiştirildiği. Antep fıstığı Ağustos ayının ilk haftasında hasat süreci bas-, başlar, Eylül ayının son haftasına kadar devam eder. Ağustos ayının ilk haftasında toplanmaya başlayan fıstıklarımız bazı çiftçilerimiz tarafından kendi bahçelerine serilerek kuru ben fıstık olarak tüketiciye sunulur. Bazı çiftçilerimiz tarafından da e, bundan bir on yıl öncesine kadar kırsal mahallelere göndererek tek tek elle çıtlatma işlemi gerçekleştirilirken tabii günümüzde farklı e, makinalaşmaya dönüldüğü için günümüzde makinalarla çıtlatma ve kavrulma işlemi yapılarak kavrulmuş tuzlu fıstık olarak tüketiciliğe sunuluyor. Antep fıstığı herhangi bir makineyle toplanmaz. Tek tek elle toplanan bir meyve çeşididir. Yüksek dallara üç ayak dediğimiz merdivenlerle çıkılarak tek tek elle toplanan bir meyve çeşididir. Çünkü herkes Antep fıstığının mesela bilinmeyen, çok bilinmeyen bir şey menengiç, yani Antep fıstığının yabanisi olan menengiçten aşılanarak yetiştirildiğini bilinmiyor. Bunu çok merak ediyorlar ve ilginç geliyor. Yine aynı şekilde Antep fıstığının erkeği dediğimiz bıttımı bilmedikleri için burada öğrenerek bilgi edinmiş oluyorlar. Yine bıttımın da aşılandığı takdirde Antep fıstığına dönüştüğünü, aynı zamanda sakız ağacının, sumak ağaçlarının da Antep fıstığının yabanisi olduğunu ve aşılama yöntemiyle Antep fıstığı ağacına dönüştüğünü duyduklarında gerçekten hem ilgi duyuyorlar hem de çok şaşırıyorlar. Müzemizin içerisinde Antep fıstığı hakkında bilgi alarak daha sonra da e, parkımızın içerisindeki fıstık ağaçlarını gezerek Antep fıstığı hakkında bilgiler alabilirler.